Sekizinci soru. Look at the poster, read the conversation and answer the question. Postere bakınız, diyaloğu okuyunuz ve soruyu cevaplayın. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre, which of the following completes the conversation? Konuşmayı hangi cümle tamamlar? Summer Camp, yaz kampı adında bir afişimiz var. Improve your creativity, yaratıcılığınızı geliştirin. Classes, sınıflar, acting, singing, painting, drawing, sculpting. Yani tiyatro yapma, şarkı söyleme, painting resim yapma, drawing çizme ve sculpting heykeltıraş yapma. For ages nine fourteen years, dokuz on dört yaş arasında, first June, fifteenth June, bir Haziran'dan on beş Haziran'a kadar. Fee ücretimiz fifteen dollars for each person, kişi başı elli dolar, including transportation, seyahat içinde. P S notumuz, if you like to attend the camp, eğer kampa katılmak istiyorsanız, please call Jim Jones. Bir numara vermiş ve lütfen Jim Jones'u arayın demiş. April twenty-third, yirmi üçüne kadar Nisan'ın arama yapmanız gerekiyor. Caroline, hello John, Caroline speaking. Merhaba John, Caroline konuşuyor. John, hi Caroline, how is it going? Merhaba Caroline, nasıl gidiyor? Caroline, great, thanks, listen. There's a summer camp in June. Why don't we attend it together? Harika gidiyor, teşekkürler. Bak dinle. Haziran ayında bir yaz kampı var. Neden birlikte katılmıyoruz ki? John, oh, that sounds awesome. Oh, kulağa harika geliyor. Can you give me some information about it? Biraz daha bilgi verebilir misin bana bunun hakkında? Caroline, sure. Let me look at the poster. Tabii ki, hadi postere bakalım. A şıkkı, the camp offers art, drama and music classes. Bakıyoruz. Art, drama, art, drama and music. Hepsini içerdiği için A şıkkımız doğru. Çünkü art kısmını paintingle, drama kısmını actingle, singing kısmını da music'le eşleştirirsek hepsini içeriyor. B şıkkı, it starts on the first of June and lasts for a week. Haziran'ın birinde başlıyor ve haftanın sonuna kadar devam ediyor dediğinde hayır, böyle bir süre değil, bir ile on beş arasında diyor. Buna göre bir ve yedi arasında olması lazım. B şıkkımız yanlış. C şıkkı, the deadline to inform the organizer is fifteenth June. Son bizim haber verme tarihimiz organizasyoncuya Haziran'ın on beşi. Hayır değil, burada yirmi üç Nisan'dı. We need to pay extra for the transportation. Ulaşım için ekstra bir para vermemiz gerekiyor. Hayır, içinde diye söylemişlerdi. Doğru cevabımız o yüzden A şıkkı.